Arkadaşlar, yine bu parça geldi İzmir'den. Ee, bu parça Daewoo Matiz'in distribütörü. Вот. Трамблер diyorlar Ruslarda bular. Дорогие друзья, вот трамблер поступил за два дня из э, Измира. Вот фирма Uzakdoğu Otomotiv. Вот. Uzakdoğu Otomotiv. Ne? Ne? Вот. Bu firma güzel firma. Bu parça için benden usta <laughs> Antalya'da dolandırdı, ele bele yaptı. Benden kırk iki bin çıktı. kırk iki bin lira benden. Bu parçanın fiyatı iki bin lira. Getiren parası seksen sekiz lira. В общем, две тысячи лир она стоит. Новенькая, новенькая. С доставкой два восемьдесят восемь, восемьдесят восемь лир взял. Вот. Daewoo Matiz. Her bir parça var. Kore malı, Japon malı. Ne? Ne? Sifra. Ne? Var problem ne arabada ne ne var problem ne. Buna kırk iki bin lira aldı. Adamlarda insaf yok. Allah'tan da korkmuyorlar. Hiçbir şeyden de korkmuyorlar. Ha. Bu ne sifrası? iki bin lira. Yine bu bu firma Japon, Kore malı, malı, çıkma yeni. В общем, бэушные, которые это, и новые, все-все, вот фирмалар. Ine вот, вот он. Ine, ine. Все модели, все модели на все ваши машины. И вы э, будете обращаться через интернет, не бойтесь, korkmayın. İnternetten bu firma çıktınız, bu firma size gönderiyor. Hiçbir yalan şey yok. Ben komşularla konuştum, komşular diyor. <laughs> Birden salatalık gönderirler sana. Ben dedim öyle şey yok. Ben ışandım bu adamlara. Ha. Geldi. Geldi. Bugün komşulara da göstereceğim. Her bir şeye göstereceğim bunları. Bu firmaya ben alkış okuyorum. Ne geldi? Tayin komplekt сборе. Вот, пожалуйста. Вот. Новенькая цифра. Ne kutuda geldi? Ay Allah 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 Allah.
Bizi dolandırıcılar çok. Bu adamlarda ben gördüm baktım bu ustaların çoxsunda insaf yok. İnsaf bilmiyorlar. Bunlar insaf ele bele Allah'a nemeli vermiyor. kırk iki bin lira gitti bana. Bu neme problem eken bunda hani. Bu. Bunu değiştirmeli. Ateş vermiyor, искру не дает на свечи. Okucudan geçiyor, iyi. Bundan geçmiyor. Bunu açtık, bu dolanmıyor içinde. Fırlanmıyor içinde. В общем, вот это внутреннее, это не крутился. Видимо, сломанный какой-то засунули. Ene. Ene. Ay Allah Allah Allah. Вот такие дела. Bu firmaya yüz tutun. Bir şey olsa bu firmaya yüz tutun. Bu firma her bir yerde size yardım eder. Yardımcı firma bu. Yardımcı.